Merhaba arkadaşlar, Damak Tacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Hint tatlısı jalebi'nin tarifini vermek istiyorum. Eğer şerbetli tatlıları seviyorsanız bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. 3 bardak şekerimizi tenceremize alıyoruz. 2 bardak suyumuzu ekliyoruz. 1 çay kaşığı da zerdeçalı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra ocağımıza alıp kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimiz kaynadı, kaynıyor. İçerisine çeyrek limonumuzu da sıkıyoruz. Sıktıktan sonra 5 dakika kadar daha kaynamaya bırakıyorum. Hamurumuzun malzemesi için 1,5 su bardağı ılık suyumuzu kabımızın içerisine alıyoruz. Aldıktan sonra içerisine 2 çay kaşığı kuru mayamızı ekliyorum. Ekledim, güzelce karıştırıyorum. 2-3 dakika kadar da beklemeye bırakıyorum. Bekledi. Şimdi 2 yemek kaşığı pirinç unumu ekledim. 2 çay kaşığı zerdeçalımı ekledim. 2 yemek kaşığı yağımızı ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra 1,5 su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Ve çırparak bir yandan çırpıyorum, bir yandan ekliyorum. Bu şekilde bütün unumuzu ekleyip karıştırıyoruz. Hamurumuzu çırptık. Çırptıktan sonra 1 saat kadar streç filmini kapatıp 1 saat kadar beklemeye bırakıyorum. Sizler de hamurunuzu bu şekilde bekletirseniz hamurumuzun mayalanmasını, kabarmasını sağlayacağız.
Hamurumuz gördüğünüz gibi kabardı. Çok güzel gözüküyor. Bu şekilde olduktan sonra ben mayonez kutusunun içerisine koydum. Sizler ketçap da olur. Bu şekilde onun içerisine ekleyip yağın içerisinde kızartacağız. Ben bu tatlıyı ilk defa yapıyorum. İlk denememde döndürürken biraz zorlandım ama yaptıkça elimiz alışıyor ve daha kolay bir şekilde yapıyoruz. Siz de benim çevirdiğim gibi bu şekilde çevirerek yapıyoruz. Pişen jalebilerimizi sıcakken hemen soğumuş olan şerbetimiz içerisine atıyoruz. Şerbetimiz içerisinden kabımıza alıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.
Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.